Sarıdır rengi ölümün. Mevsimlerin de bir dili var. Her renk ayrı bir lisan. Pişmanlık yeni uyanmış bir gül yazdan kalan. Gemiler batar mavi gözlerinde göğün, akrep ile yelkovan arasında asılı zaman. Ne acelesi var böyle apar topar yağan yağmurun, bir bestekar edasında eser rüzgar. Sarıdır rengi ölümün, gözlerimde yağmur, yüreğimde hüzün var. Değmeyin, sonbaharım bu aralar. Yürüdüm, yürüdüm mevsimler boyu, tükendi yollar. Hayat bu, gülenler, ağlayanlar. Dökülen sarı, turuncu, mor yapraklar, bakar gidenin ardından beli bükülmüş yorgun ağaçlar. Ben de ilkbahardım bir zamanlar. Heyhat, geriye dönüş yok artık, bir bir kapandı kapılar. Sarıdır rengi ölümün, gözlerimde yağmur, yüreğimde hüzün var. Değmeyin, sonbaharım bu aralar. Sarardı nitekim bin bir emekle ektiğim tarla. Sonbaharda çıkacağım galiba sonsuz yolculuğa. Bir valiz, yorgun hatıralar, topal bir tren ve gıcırdayan raylar. Sanki ağlaşıyor üstümüzden geçen kuşlar. Sarıdır rengi ölümün, gözlerimde yağmur, yüreğimde hüzün var. Değmeyin, sonbaharım bu aralar. Bir altın çağıdır sonbahar. Turnalar da geçti bak katar katar. Genzimizi yakar tiryaki bacalar. Ahengi bozuyor, neden hala yeşil ki asi çamlar? Başına beyazlar bağladı yüksek dağlar. Buğulu camların ardından sinsi sinsi bakar. Sarıdır yağışı ölümün, gözlerimde yağmur, yüreğimde hüzün var. Değmeyin, sonbaharım bu aralar. Yapraklar, rüzgar ve yağmur ayrılık şarkısı söylüyorlar. Kesildi sesim, soluğum, dilim artık lal. Bir varmış bir yokmuş hayat, her şey hayal meyal. Buğulu camların ardından sinsi sinsi bakar. Sarıdır bakışı ölümün, gözlerimde yağmur, yüreğimde hüzün var. Değmeyin, değmeyin ağlarım, benim adım sonbahar.